Merhaba balık burçları. Azize'nin Sırrı açılımı size ne mesajlar verecek bakalım. İlk kart sizin içinde bulunduğunuz durum, gündeminiz ya da ilk gerçekleşip sizin dikkatinizi çekecek olan konu olabilir. Bakalım. Evet, kupa beşlisi. Şimdi burada sizi çok, sizin çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz belki de bir kişiyle bir ayrılık durumunuz söz konusu olmuş olabilir ya da çok sevdiğiniz bir konu, bir hobiniz mesela, artık bununla meşgul olamayacaksınız diye düşünerek burada biraz kendinizi üzdüğünüzü görüyoruz. Fakat siz burada olumsuz bir bakış açısına sahipsiniz. Sadece kaçırdığınız fırsatlara bakıyorsunuz ya da olumsuz duruma gözlerinizi dikmiş bakıyorsunuz ama halbuki sizi mutlu edecek olan şeyler var hayatınızda, konular var, kişiler var hayatınızda. Bunları görmüyorsunuz. Ondan dolayı bu ruh halinden kendinizi çıkartmanız gerekiyor. Olumlu bir bakış açısına kendinizi yöneltmeniz gerekiyor diyor kupa beşlisi. Yani belki de hani bir süreliğine sabretmeniz gerekiyor olabilir. Hani bir süreliğine ayrılacaksınız. Hani fiziksel olarak ayrılacaksınız belki de. Ya da bu hobinizle, işinizde, keyif aldığınız meşguliyetinizle bir süreliğine uzak kalacaksınız belki de. Haklısınız hani üzülmekte ama sonuç olarak bu kadar da karalar bağlamayın diyor. Ve burada ayrıca bakın, size ait olan bir şey sizden alınamaz. Yani burada öyle olması gerekiyor e, diyor e, kupa beşlisi. Bakış açınızı değiştirin. Bakalım bu yol üzerinde ne bulunuyor? Şimdi e, bu destekleyici de olabilir, e, engelleyici de olabilir. Bu konuyla ilgili olarak sizin tavrınıza göre değişir. Şimdi kılıç kralını görüyoruz burada. Belki de buradaki konular bir erkekle ilgili olabilir. kırk yaş civarında daha büyük biriyle ilgili <laughs> olabilir. Ya da tabii burada olasılıkların kralıdır da diyebiliriz kılıç kralı için.
Yani birçok ihtimali gözden geçirmeniz gereken, çok yönlü olaya bakmanız gereken bir konuyla da ilgili olabilir bu. Mesela tüm olasılıkları gözden geçirin, evet diyor ama hani burada sizin hiç aklınıza gelmeyen şeyler de olabilir. O yüzden tüm olasılıklara da hazır olun, yani tetikte olun diyor burada. Hani savaşmanız gerekmeyecek. Aslında mücadeleyle geçmiş bir dönem bitmiştir artık. Daha sakin, daha rutin bir dönemdesiniz. Yani bunun da farkında olun ama tetikte de olun diyor. Yani burada sizin aklınıza gelmeyecek bazı durumlar da söz konusu olabilir. Yani belki de siz hani tüm işlerimi bitirdim dediğiniz anda yeni bir iş daha çıkıyor. Hani bundan dolayı belki de bu üzüntüyü de yaşıyor olabilirsiniz. Kupa beşlisinde bahsedilen konu. Hani tam tatile girdim, rahatladım vesaire dediğiniz anda. Hani böyle bir durum da yaşanıyor olabilir en basit haliyle. Ee, tabii burada dediğim gibi e, sakin e, bir dönemdesiniz ama dediğim gibi tetikte olmanız da gerekiyor. Şimdi gelelim ne hissettiğiniz konusuna. Şimdi burada evet bir şaşkınlık, yani beklemediğiniz bir durum yaşanmış. Ondan dolayı bir şaşkınlık yaşıyorsunuz gibi. Çok eminsiniz aslında kendinizden ama birdenbire bir gelişme oluyor. O emin olduğunuz konuyla ilgili hani her şey aslında alt üst oluyor gibi. Şimdi burada telafi edilmeyecek bir şey yok yalnız diyor yıkılan kule. Yani bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olduğumuzu fark etmemiz neticesinde duyulan bir şaşkınlık anlatılır burada. Hani mesela işte bir şeyi yaptım, bitirdim diye düşünüyorsunuzdur ama anlıyorsunuzdur ki hayır, bitmemiş daha o aslında. Ya da o hazırlıklar tamamlanmamış aslında. Ya da bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz ama öyle değilmiş. Yalnız başınıza yapmanız gerekiyor belki de. Hani kılıç kralıyla, burada bahsettiğim kişiyle, hani bu kişi işte hava burcu erkeklerinden bir tanesi de olabilir ya da o özelliklere sahip. Yani çok düşünen, çok sorgulayan, biraz mesafeli, ilgisiz gibi gözüken ama aslında en son konuşan, fikirlerini en son paylaşan, çok yakından takip eden ama bunu belli etmeyen biridir mesela. Hani bununla, bu kişiyle mesela hareket edeceğinizi düşünüyordunuz. Hayır, öyle değilmiş. Hani böyle bir şey de olabilir. Ama dediğim gibi hani burada bir fırsat gizli aslında. Hani siz o baskıyla belki de hiç değerlendirmediğiniz bir seçeneği görmüş olacaksınız. Ya da çok daha güzel olacak mesela. O yaptım diye düşündüğünüz şeyden çok daha güzel bir şey ortaya çıkacak belki de. Burada sadece bu şaşkınlığınızı bir an önce ortadan kaldırın. Çünkü burada kabul etmek istemeyiz. Nasıl olur deriz yani defalarca belki kendimize. Bir an önce durumu kabullenin, sakinleşin ve ne yapabilirim diye düşünün. Akışta kalın. Buradan en iyi şekilde çıkacaksınız diyor.
Peki güçlenmekte olan konu ya da enerji nedir ona bakalım. Tılsım Kralı. Şimdi burada da yine bir kral kartı, aslında zirve kartların çıkması da güzel elbette. Yine avantaj sizin elinizde demektir yani burada. Yani sizin vereceğiniz kararlarla yön bulacak e, konular e, demektir. Tılsım Kralı da yine kırk yaş civarında daha büyük erkekleri ifade ediyor. Toprak grubu erkeklerinden biri olabilir ya da o özelliklere sahip olan, gözlem yapmayı seven, aceleci olmayan, sabırlı e, böyle bir kişi olabilir. Bu kişi belki de e, onunla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. E, hayatınızdaki etkisi artabilir. E, onun haricinde tabii Tılsım Kralı bir şeyleri inşa etme, güncelleme, yenileme, e, tamir etme gibi konuları da ifade ediyor. Uzun zamandır düşünüyorsunuzdur, planlarınız da vardır ama bir türlü vakit bulamıyorsunuzdur. Artık nihayet bunu yapabileceğinizi söyler. Öyle bir fırsatla karşılaştınız. Ama e, bir an önce bitireyim e, enerjisiyle işe başlamayın diyor. Yani burada sürecin farkında olmalısınız. Kullandığınız yollara, yöntemlere, araçlara ya da sözlerinize, davranışlarınıza itina göstermek zorundasınız burada. Ne kadar özenli olursanız sonuç sizi o derecede tatmin edecek. Aceleye getirmeyin diyor burada e, Tılsım Kralı. Peki <coughs> etkisi azalan konu nedir acaba? Gerçekleşmiştir. Artık oradan yavaş yavaş uzaklaşıyorsunuzdur. Bir yüzleşme olmuş olabilir. Bakın mahkeme kartı çıkmış. Hani sizi geren, endişelendiren e, ama bir gün e, böyle bir yüzleşmenin olacağını belki de beklediğiniz bir konuyla ilgili e, bir yüzleşme olmuş olabilir. E, şimdi tabii burada eğer iyi niyetliyseniz korkmayın diyor zaten. Buradan bir zarar görmeyeceksiniz. Ee, ve burada tabii ki eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır. Yani e, burada uyumlu olmanın da ötesinde e, tıpatıp benzer nitelikteki kişilerin, enerjilerin bir araya gelmesi e, bundan bahsedilir. Yani bu e, hani sizi çok şaşırtabilir. E, nasıl olabilir bu e, şeklinde. E, yani bu tabii ki bir e, hani partnerinizle e, de o şekilde olduğunuzu fark ettiğiniz bir zaman e, anlatılabilir elbette ama hani mutlaka duygusal ilişkilerle ilgili olmak zorunda değildir. Arkadaşlarınızla, iş arkadaşlarınızla da hani böyle aranızdaki enerjiler akar gider, e, böyle güzel bir e, zamanda anlatıyor olabilir. Hani bir fark ediş, yani burada <coughs> e, yıkılan kulenin de yanında olduğu için yani burada da bir şaşkınlık yaşamış olabilirsiniz.
Gelelim diğer karta. Burada da sizin planlarınızda olmayan ya da görmekte, fark etmekte biraz zorluk yaşadığınız konuyla ilgili olabilir. Şimdi kılıç beşlisini görüyoruz. Burada bir hayal kırıklığı, işte kupa beşlisinin bir uzantısı diye düşünebiliriz bunu. Şimdi bir mücadele olmuş ve bunun neticesinde bir savaş, belki de bir tartışma durumu vesaire bunlar olmuş olabilir. Ve burada sanki bir kazanan bir kaybeden varmış gibi görüyoruz. Şimdi burada eğer siz bu mücadeleyi kazandım diyen tarafsanız, hani buna çok güvenmeyin diyor. Gelecekte tam tersi pozisyonda olabilirsiniz. Ve ilişkilere de kazandı, kazanan kaybeden gözüyle bakmayın. Çünkü burada kazandım dediğiniz anda belki de karşınızdaki kişiyi kendinizden uzaklaştırıyor olabilirsiniz. O yüzden hani bu odaklı olmayın, yani rekabetçi olmayın ilişkilerde diyor Kılıç Beşlisi. Ya da kaybeden gibi an, algılıyorsanız kendiniz, mesela burada belki de bir isteğiniz var, gerçekleşmedi, bir türlü ikna edemediniz vesaire ve kaybettiniz ya da bir tartışmayı kaybettiniz gibi düşünüyorsanız eğer, aynı şekilde gelecekte kazanan pozisyonda olabilirsiniz ama bunun hiçbir önemi yok diyor. Fakat kaybeden gibi düşünüyorsanız da şunu bir sorgulayın. Neden böyle oldu acaba? Yani e, burada belki de biraz anlayış göstermeniz gerekiyor olabilir. Ya da yolunuzu, yönteminizi, stratejinizi değiştirmeniz gerekiyor olabilir. O yüzden yani olaya, duruma biraz bu şekilde e, bakmak lazım diyor e, Kılıç Beşlisi. Hani bir hayal kırıklığı, e, bir beklenti vardır, e, bu gerçekleşmemiştir mesela, böyle bir durum yaşanmışsa daha anlayışlı olmak lazım. Daha empati kurarak sevdiklerimizin farklı öncelikleri olabilir diyerek bu gözlerle bakmamız gerekir diyor Kılıç Beşlisi. Diğer kartta da daha görünür nitelikte olan, fark edilmesi biraz daha kolay ya da planlarınızda olan konu, ama burada da bakın değnek sekizlisini görüyoruz. Ani bir gelişme, bir haber alırsınız ve hızlıca da harekete geçmeniz gerekir burada. Bir telaş, bir heyecan durumu söz konusu olabilir. Az zamanda çok iş yapmam gerekiyor, nasıl yapacağım bunu dediğiniz, iki ayağınızı bir pabuca e, e, sığdırmak zorunda kaldığınız e, belki de bir durum söz konusu olabilir. O tabir doğru <laughs> oldu mu bilemiyorum ama şimdi e, aynı zamanda burada tabii ki bu heyecana, bu telaşa sinir bozukluğu da e, e, ilave ediliyorsa, yani böyle bir durumda sinirleriniz de biraz gerilmişse eğer, yani burada belki de değiştirmeniz gereken bazı şeyler vardır. Bunun da farkında olun diyor. Yani e, belki de siz e, yani bazı şeyleri göze alamadığınız için bunu yapmaya gönüllü değilsiniz. Hani destek alacak mı bir şeyleri değiştirirsem, e, ya da işte eleştirilir miyim ya da kırar mıyım, üzer miyim vesaire gibi bir e, düşünceniz, bir endişeniz, geriliminiz olabilir ama sonuç olarak siz ne yapılması gerektiğinin farkındasınız ve artık bunu daha fazla ertelemeyin diyor. Yani burada tabii geçmişte e, olan bir konu sizi telaşlandırıyorsa ve nasıl, ne şekilde yapacağınızı bilemiyorsanız da hani geçmişi hatırlayın diyor. Yani buna benzer bir şey olmuştur ya da aynısı olmuştur. Ne yaptığınızda iyi sonuç almıştınız. Yani bunu hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Ama değiştirilmesi gereken bir şey varsa da bunu daha fazla ertelemeyin de diyor. Gelelim sonuç kartına. Evet, şimdi kılıç altılısı. Şimdi bu değişikliği yapacaksınız gibi gözüküyor bakın. Kılıç altılısı artık koşulların değiştiğini söylüyor. Belki de yolunuzu, yönteminizi değiştireceksiniz artık. Ya da bir yerden ayrılmak, bir kişiden ayrılmak anlamına da gelebilir bu. Ve e, siz bir yandan bunun olmasını istemiyorsunuz. Bir yandan da fark ettiniz ama. Yani ne yapılması gerektiğini, ne tarafa doğru gidilmesi gerektiğini, neyin seçilmesi gerektiğini biliyorsunuz. Ama alışkanlıklarınızdan ötürü ya da duygusal baktığınız için konuya <coughs> bu değişikliği istemiyorsunuz. Halbuki siz huzura doğru gidiyorsunuz. Yani durgun denizlere doğru gidiyorsunuz. Burası dalgalı. Yani burada artık belki de sinir bozucu bazı gelişmeler daha fazla olmaya başladı. Siz sadece bir alışkanlığa tutunmaya çalışıyorsunuz burada. O yüzden siz bunu fark ettiniz ve de ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz ve bunu yapmaya da gönüllü olun. Yani siz geri dönmek istiyorsunuz belki de eski koşullar yeniden devam edip gitsin diyorsunuz ama hani burada yapılacak bir şey yok aslında. Yani nereye gidilmesi gerekiyorsa oraya doğru gidin, geride dönmeyin diyor. Evet, gelelim son olarak sır kartına. Şimdi burada eğer büyük arkanalardan biri çıkmışsa sır sizinle paylaşılmış olacak. Eğer küçük arkanalardan biri çıkmışsa o zaman bir sebepten sizinle sır paylaşılmamış olacak. E, yorum yapmadan kapatacağım. Evet, değnek üçlüsünü görüyoruz. Küçük arkanalardan biri belki de kendi kendinize çözmeniz gereken bazı konular söz konusu olabilir. O yüzden detay ya da sır niteliğinde olan yani son bilgi sizinle paylaşılmadı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.